Evet arkadaşlar, Kaya amca kanalıma abone olun. Bu da benim Tire'deki yeni sevgilim. Bir sevgilim İstanbul'da var. Bir sevgilim de burada. Bakın. Adın ne senin? Adın ne senin kanka?
İnşallah.
Senin var ya ağzını burnunu yerim ben ha.
İnşallah.
Arkadaşlar bunu yemeyip de ne yapmak lazım? Bu yenmez mi ya? Şu yenmez mi? Dilini çıkarma kış. Dilini çıkarma. Seni yerim o dilini ha. Evet. Bu bizim Nisanur'umuz. Nisanur Baydemir üç numara. Bu da şu anda on aylık. iki bin yirmi üç Haziran. Evet.
Onun o bir haftada ula da o işledi.
Evet, bu da bizim Nisanur'umuz.
Daha oraya koyvi.
Çok güzel bir yerde yaşıyor.
Konserve nızman etti. Uzmandan beri ula da o işledi.
Nisanur. Hani dede kızım? Hani dede? Babaannesi yanımızda.
Gel buraya.
Bu baba, bu babaanne.
Geç buraya. Gel bak. Bağlarım bak.
Bu babaannemiz. Bu da dedemiz. Ali Baydemir. Ali Babanın çiftliği burası işte. Ali Baba çiftliğin sahibi bu. Evet ama şimdiki sahibi de bu maalesef.
Ne?
Değil mi? Nisanur. Desene kızım. Bu çiftliğin sahibi benim. De bakayım bir tanem. Bu, bu çiftliğin sahibi kim?
Hadi.
Bu çiftliğin sahibi kim? Kim? Nisanur.
Deden.
Bak bak al al al. Al. Kim bu aşkım? Yok bu sevilmeli, bunu yiyeceksin yiyeceksin.
Deden.
Çıtır çıtır yemek lazım bunu. Bunu çıtır çıtır yemek lazım. Değil mi aşkım? Bunu çıtır çıtır yemek lazım. Vay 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 vay. İki dakika çektik mi tamam. İki dakika.